Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçen gün bir kararname yayınlandı. Özel sektör çalışanlarını özellikle bu pandemi dönemi çok etkileyen ve önemli bir kararnameydi. Eksiklik ve eleştirilecek çok yerleri var ama öncelikle hakkınızın ne olduğunu bilmeniz açısından size kararnamenin içeriğinden bahsetmek istiyorum. Kararnamenin e, ismi şu: Sosyal Güvenlik Yasası, Sosyal Sigortalar Yasası içinde aynı şeyler geçerli. Ben size sosyal güvenliği okuyorum. Sosyal Sigortalar Yasası içinde aynı şey geçerli, hiç fark etmez. Sosyal Güvenlik Yasası kapsamında sigortalı olanların malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortaları için Covid on dokuz pandemi süresi borçlanması hakkında yasa gücünde kararname. Ne amaçlanıyor bu kararname ile? Sosyal Güvenlik ve veya Sosyal Sigortalar Yasası kapsamında olan sigortalıların Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi önerileri doğrultusunda Sağlık Bakanlığı'nın almış olduğu Covid on dokuz tedbir kararları uyarınca iş yerlerinin faaliyetlerine ara verilen sürenin veya açık sektör olmasına karşın ekonomik zorluklar nedeniyle iş yerlerinin faaliyetine ara verdiği sürenin tercih ettikleri kadarını borçlanmak suretiyle malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortaları için prim günü olarak sayılmasına olanak sağlanması amacıyla iş bu yasa gücünde kararname hazırlanmıştır diyor sevgili dostlar. Yani burada murat edilen şu: sizin pandemi nedeniyle eğer iş yeriniz idare tarafından, yürütme tarafından üretilen kararla kapatılmış veya Covid on dokuz nedeniyle e, yürütme yani Bakanlar Kurulu tarafından kapatılmasa bile de faaliyetlerine ara verilmiş bir iş yerinde çalışıyorsanız veya o iş yerinde kendi nam ve hesabına çalışan veya işverenseniz size o süreleri prim yatırmanıza imkan tanınıyor toplu bir şekilde borçlanarak diyor. Toplu bir şekilde primlerinizi yatırma hakkı veriyor. Ama ne zaman ve kaç para ödeyerek, o da içeriğinde. Evet, kapsam olarak az önce ifade ettiğim gibi Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi'nin önerileri doğrultusunda Sağlık Bakanlığı'nın almış olduğu Covid on dokuz tedbir kararları uyarınca iş yerlerinin faaliyetlerine ara verilen veya açık sektör olmasına karşın ekonomik zorluklar nedeniyle faaliyetine ara veren iş yerlerinde çalışan sigortalı, sigortalıları kapsamaktadır sevgili dostlar.
Ve e, bu nedenle e, az önce ifade ettiğim ya kapatılan veya faaliyetine ara verilen döneme ilişkin süreyi borçlanma hakkı veriyor kararname. Ne zaman? Bakın. Şimdi siz e, emekliye çıkacaksanız ancak emeklilik hakkı elde ettiyseniz o zaman diyor. Bu haktan yararlanabilmek için aylık talebinde bulunmak, aylık talebinde bulunmak ne demekti sigortadan? Emekli maaşı almaya hak sahibi olmak ve bu hakkı kullanarak, yani başvurarak veya kullanmayarak, isterseniz başvurmadan da, ama emeklilik hakkınız olması baki, yani yaşınızın, yılınızın olması baki. Aylık almaya hak kazanıyor olmak koşuldur. Ee, bu tamamen şuna yönelik yapıldı arkadaşlar. Şimdi kapalı, Covid'den dolayı kapatılan veya kapatılmayıp açık yer olsa da faaliyetlerine ara verildiği için prim yatırılmıyor ya, yatırılamıyor ya işverenler tarafından. İnsanların dolayısıyla ne oluyor? Emekli olması için gerekli olan süre için prim yatırılmadığından dolayı emekli olamıyor. Örneğin siz bir yıldır ciddi anlamda Covid on dokuzdan olumsuz etkilenen ve işvereniniz tarafından prim yatırımları yapılmayan bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Oysa o bir yıl yatmış olsa ve yaşınız da varsa, örneğin yirmi dört yılınız varsaydı, o bir yılı yatmış olsaydı siz emeklilik hakkı elde edecektiniz. Dolayısıyla e, burada bu dönemlere ilişkin size prim yatırma hakkını veriyor, e, geriye dönük. Yalnız buradaki olumsuz olan şey, şimdi söylüyorum, en önemli olumsuz olan şey, ödenecek sigortalı hissesi ile birlikte işveren ve devlet hissesi de sigortalı veya hak sahipleri tarafından karşılanır. Şimdi devlet hissesini neden çalışan ödesin? Burada ne demek istiyor? Şimdi sevgili dostlar, bildiğiniz gibi çalışan ücretli insanlar maaşlarının yüzde dokuzunu sigortalara prim olarak öder. yüzde on bir işveren verir. Artı üzerine devlet hissesi de vardır. Devlet payı da vardır. Devlet bacağı da vardır. Bu, bu da yatırılır ve aktüeryal denge bunun üzerine kurulmuştur. Şimdi bu kararnameyle size diyor ki, eğer bu Covid on dokuz nedeniyle prim yatıramadığınız dönemlerin emeklilik yatırdığınız zaman emeklilik hakkı elde edecekseniz veya yatırmadan da emeklilik hakkı elde etmişseniz şu anda onları da yatırıp emekliliğinizi arttırmak istiyorsanız diyor, Malüllük, yaşlılık ve ölüm aylığı denilen, primi denilen yüzde on altı buçuk. O dönem başvurduğunuzda, e, başvurduğunuz döneme ilişkin ücretiniz neyse onun üzerinden yüzde on altı buçuğu, ki bu hisse yüzde on altı buçuktur yasada, size diyor ki işçi olarak, çalışan olarak siz ödeyeceksiniz. Hemen söyleyeyim size. Ee, bir saniyecik. Evet. Malüllük, yaşlılık ve ölüm sigorta primi sigortalının kazancının yüzde on altı buçuğudur arkadaşlar. Normalde bunun yüzde beş nokta beşi ücretli sigortalıya aittir. Yüzde yedisi işverene aittir. Bakiye yüzde dördü ise devlet bütçesinden ödenir. Şimdi bu kararnameyle size deniliyor ki kapatılan veya açık olan emeklilik hakkı elde edecekseniz bu primleri yatırdığınızda veya yatırmadan elde ettiyseniz, bunun dışında yatırma hakkı vermiyor. İsterseniz diyor Covid on dokuz nedeniyle prim yatıramadığınız dönemleri çalışan olarak siz hem işverenin katkısını hem devlet bütçesinden ödenecek paranın da siz ödeyerek toplamda başvurduğunuz zamanlar için geçerli olan brüt ücretinizin yüzde on altı buçuğunu trink yatırarak emeklilikten saydırabilirsiniz o süreleri diyor. Bu yüzde on altı buçukta sevgili arkadaşlar asgari ücret için üç bin sekiz yüz yirmi idi ya. Genelde de o döneme ilişkiliydi. Sonuçta dört bin dört yüz daha yeni yürürlüğe girdi. üç bin sekiz yüz yirmi için altı yüz otuz T L ay başına. Çünkü devletin bütçeden ödeyeceğini de siz ödüyorsunuz. Bu kesinlikle yanlıştır. Eğer ben prim ödeme mükellefiyetini, ki işvereni bile benim ödememem lazım çalışan olarak, ama hadi diyelim işveren olumsuz etkilendiği için yatıramıyor ve devlet bana onun hissesini de ödeyerek emeklilik hakkı verdi. Okey, işvereni de ödedik işçi olarak. Devletin bütçeden ödemesi gerekeni niye devletin ödememesi durumu ortaya çıkıyor da işçi ödemiyor? Ben sonuçta prim mükellefiyetimi sigortalara yerine getiriyorsam ve bu prim mükellefiyetini ödediğim için devlet bütçesinden özel sektör emekçisi olarak bana bu prime yüz, işte yüzdelik olarak belirtilen, hemen bakalım kaçıydı, yanlış bir şey söylemeyelim, yüzde dördü niye bana yüklüyorsun? Yani dört bin lirada aylık yüz, yüz altmış lirayı niye devlet bütçesinden değil de ki ödeme mükellefiyetin var. Ben o zaman sigortalarımı düzgün yatırsam zaten sen ödeyecektin bunu devlet olarak. E bana yatırma imkanı veriyorsun. Kaldı ki ben geriye dönük, e, işverenin bu kararname değil, geriye dönük bunu yatırmayı kabul ederse zaten devlet bütçesinden bu ödenecek. E neden siz özel sektör emekçisinin zaten Emekliliğini alamıyor diye bu süreleri saydırırsın diye tamam güzel bir kararname yapılmış. Neden prim mükellefiyetinin, devletin prim mükellefiyetini de özel sektör emekçisine yüklüyorsunuz? Bunu gerçekten e, anlamak mümkün değil e, sevgili arkadaşlar. E, dediğim gibi üç bin sekiz yüz yirmide brüt o zamanki saydırmak istediğiniz veya eksik dönemlere ilişkin yatırım yaparken ki brüt maaşınızın yüzde on altı buçuğunu alacaksınız. Ben asgari ücret üzerinden örnek verebiliyorum. üç bin sekiz yüz yirmi ise üç bacağında işçi, işveren, devlet bacağında hepsini işçiye yüklediği için aylık her saydıracağınız ay için aylık altı yüz otuz T L. Yeni asgari ücret üzerinden hesaplayacak olursak sevgili dostlar aylık yedi yüz yirmi altı T L. Eğer asgari ücretten daha üstte bir yatırımınız varsaydı o zamanki brüt maaşınızın yüzde on altı buçuğunu alın. Dediğim gibi yasa net ödenecek sigortalı hissesi ile birlikte işveren ve devlet hissesi de sigortalı veya hak sahipleri tarafından karşılanır diyor. Aynı durum işveren ve veya kendi nam ve hesabına dair çalışanlar için de vardır. Onlar da bu haktan yararlanabilecek. Sadece sigortalı ücretli çalışanlar, e, değil. Bu kararnamenin bir süresi olmadığı için dedim ya size en başında, bu haktan yararlanabilmenin koşulu bu eksik primlerinizi yatırdığınızda veya yatırmadan da şu anda emeklilik hakkı sahibi olanlar yararlanabilecek. Örneğin sizin bir yıllık Covid'den dolayı prim eksiğiniz var. Bunu ödeseniz de emeklilik hakkı elde edemiyorsanız sigortalar size bu haktan yararlanmayı, e, vermiyor. Ama, ama yasanın da yürürlük tarihi olmadığı için bilmiyorum bilinçli mi yapıldı, e, bilinçsiz mi yapıldı ama bu hak sonuçta sizin de emeklilik hakkınız geldiğinde, bu primleri, eksikleri yatırdığınızda emeklilik hakkınız geldiğinde, ki bu dört sene sonra olabilir, beş sene olabilir. Örneğin bir yıl Covid'den dolayı prim eksiğiniz var. Şu anda yirmi yıllık bir sigortalısınız. yirmi dört, e, ama on dokuz yılınız yattı. İşte yirmi beş yılınıza gelmeye yaklaştığınızda eğer bu bir yılı da saydırırsanız da yirmi beş edecek, üç yıl, dört yıl sonra neyse o zaman da başvurup bu haktan yararlanabileceksiniz kararnameyi değiştirmezlerse. Çünkü şu andaki kararnamenin, e, yürürlükten kalkışına yönelik herhangi bir düzenleme, e, görmüyorum. Dolayısıyla bu hak, e, dediğim gibi eksik primleri yatırdığında emeklilik hakkı elde edecek ve veya şu anda emeklilik hakkı elde edip bu primleri yatırıp emekli maaşını artırabilecek olanlar için geçerlidir. E, bu geçerlilik içinde bir süre yoktur. Bu iki koşulu kim ne zaman yerine getirirse Devlet ve işveren hissesini de kendisi ödemek koşuluyla e, sigortalara gidip o dönemki brüt maaşının yüzde on altı buçuğunu e, aylık bazda ne kadar eksiği varsa e, saydırıp yatırabilecektir. Böyle bir hak vermişler. E, yine bir sorunuz olursa sevgili dostlar, lütfen e, gönderinin altına e, mesajlarınızı atın. Yayınımızı da paylaşırsak sevinirim. Daha çok emekçi arkadaşımıza bu konuda bilgi vermiş oluruz. Herkese iyi günler dilerim.